Selam arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? iki Ocak iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin yirmi üç değerlendirmesini bir türlü yapamadım çünkü açık konuşayım hastaydım. Bir buçuk haftadır falan kendime gelmeye çalışıyorum. Ah, şu anda da çok kendimde değilim ama <laughs> en azından konuşabilecek durumdayım diyelim. Ee, şöyle genel bir kanal değerlendirmesi yapmak istiyorum. iki bin yirmi üç yılında ortalama iki nokta yedi milyon görüntülenme almış hazırladığım videolar. Bu yılkiler ve öncekiler. Ee, kırk bir bin yeni abone gelmiş. Şu an güncel olarak yüz dokuz bin aboneyiz. Biliyorsunuz yüz bin hedefimiz vardı. Onu gerçekleştirdik. Plaket falan geldi. Kanal doğrulandı. Her şey çok güzel yoluna gitti yani. Ee, ve yaklaşık da bir yüz bin, e, para kazanmışız bu kanaldan. Onun dışında kanalın genel olarak iki bin yirmi üç gidişatı gayet okeydi. Ee, hayata geldiğimizde ne yazık ki iki bin yirmi üç herkes için, e, güzel bir yıl olamadı. Biliyorsunuz, e, en büyük zaten şey, e, deprem. E, dolayısıyla bir sürü can, e, göçüp gitti bu dünyadan. E, o yüzden çok, e, mutlu bir iki bin yirmi üç geçirdik diyemeyeceğim ne yazık ki. Toplumsal olarak en azından. Ha, bireysel olarak konuşacak olursam çok şükür bu depremde hiç, e, tanıdığım, en azından yakinen tanıdığım, e, birileri zarar görmedi. Bir Gökhanlar vardı. Gökhan Kandemir, Kablosuz Kedi. Onlar da zaten, e, bu deprem muhabbetinde Adana'daydı. E, sonrasında Eskişehir'e taşındılar. Öyle bir yakınlığı oldu hatta bize. E, onun haricinde bir kayıp, bir kötü bir şey olmadı çok şükür diyelim. Ama tabii ki benim olmamış olması hani bu yaşanan felaketi ne yazık ki, e, değiştirmiyor ya da güzelleştirmiyor. E, yani yakınını kaybeden herkese başsağlığı dilerim. E, bu bir doğal afet. Yapılabilecek çok fazla bir şey yok. Elbette ki önlemler falan alınabilirdi ama, e, sonuçta artık olmuş bir şeyin üzerine konuşmak, en azından bu anlamda konuşmak çok da mantıklı gelmiyor bana. Deprem dışında yine ekonominin bizi zorladığı bir yıl oldu. Öyle veya böyle. Ee, hani ben yine kendimi en azından kazanç anlamında Türkiye ortalamasının bir tık üstünde hissediyorum. Ona rağmen bazen ben de, e, zorlandığımı hissettim. Yalan yok. Ha, ama tabii ki, e, bazı işte hobiler, şunlar bunlar yapmasam belki de zorlanmam. Ama niye kendimden ödün vereyim? <laughs> Orası da <laughs> ayrı bir mesele. Ee, onun dışında bu yıl tamamen, e, React ile para kazandım. Ama bu React ile para kazanmam, hani bu Vue nokta J S'te de para kazanıyor olabilirdim. Başka bir şeyle de. Tamamen benim yönelimim React olduğu için onunla para kazandım. Diğer teknolojilerle de gayet okey para kazanılabilir ama tamamen frontend yaparak para kazandığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Ee, muhtemelen bu sene biraz daha DevOps tarafına ve backend tarafına ağırlık verecek gibiyim. E, bu iş kaybıyla alakalı değil kesinlikle. E, bu kendime olan özgüvenimi biraz yitirdim galiba <laughs> backend'den uzaklaştıktan sonra. Biraz daha onu toparlayabilmek adına. Onun haricinde bu yıl e, fark ettiğiniz gibi yine ormandayım zaten. E, yaklaşık bir dört beş aydır her sabah aralıksız düzenli bir şekilde ormanda yürüyüşlere geliyorum. E, köpeğimi biliyorsunuz zaten, Monty diye bir köpeğim vardı benim. Onunla birlikte geliyoruz. E, spor anlamında güzel bir yıl oldu diyebilirim. E, kilo da verdim. Yani doksan dokuz yüz kiloya ulaşmıştım artık. seksen yedi, seksen sekiz şu an o civardayım. E, yine biraz aldım. Normalde seksen beşe kadar falan düşmüştüm. Ama çok da kasmadan kilo vermeye çalışıyorum. Sağlıklı bir şekilde kilo vermeye çalışıyorum. Ee, bir diğer değişiklik hayatımda benim mesela düşündüğümde, bu yıl arabayı değiştirdik. Görmüşsünüzdür. Twitter'da falan paylaşmıştım aslında. Güzel bir iki bin sekiz aldık. Turuncu. Sonracıma son artık e, bu yılın son çeyreğinde, iki bin yirmi üçün son çeyreğinde biraz hayat yoluna gitmemeye başladı. Ne yazık ki bazen işte e, buna engel olamıyorsunuz. E, can sıkıcı şeyler oldu ama yapacak bir şey yok. E, bir ev değişikliğine gittik. Şu iki katlı bahçeli güzel müstakil bir eve çıktık. E, umarım burası daha güzel olur, daha mutlu e, bir yuva diyebilirim buraya. E, göreceğiz bakalım ama. <laughs> Ama şimdilik bende ve kanalda durumlar bu. iki bin yirmi dörtte bir hedef koymayacağım kendime. Mümkün olduğunca güzel şeyler hazırlamaya ve hayatı yaşamaya çalışacağım. Ee, zorlu bir yıl olacak gibi geliyor, bilmiyorum. Öyle hissediyorum. Ama umarım yanılıyorumdur. <laughs> Benden bu kadardı arkadaşlar. iki bin yirmi üç her şeye rağmen bireysel olarak fena geçmedi. Toplumsal olarak üzücü bir yıldı. Sizlerin hayatı nasıldı? Yorumlarınızı beklerim. Herkes genel bir iki bin yirmi üç değerlendirmesi yapabilir kendisine. Ama adil bir değerlendirme olsun lütfen. Hepinizi çok seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Eskişehir Ormanı'ndan herkese selamlar. <laughs>